Muazzam bir başarı gerçekten Fenerbahçe ile e, Türk basketboluna ne kadar övünsek az. Muazzam bir başarı gelmek üzere. Futboldaki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu neyse basketboldaki Euroleague şampiyonluğu da o. Fark şu anda on bir sayı. Bütün oyuncular birbirine sarılıyor. Artık son düdüğün çalmasını bekliyoruz. on üç saniye yedi salise kaldı. Fark on iki oldu. seksen altmış sekiz. Monakolu oyuncular, başkanı hepsi yıkıldı. Ve bu kupayı çok isteyen, inanmış bir Fenerbahçe, normal sezonunda gaza basan, e, rakiplerini bir bir deviren Fenerbahçe son on saniyeye önde giriyor. Mike James'in basketi sadece bir formalite icabı ve Fenerbahçe bekletiyor. dört, üç, iki, bir ve Fenerbahçe bir kez daha Euroleague şampiyonu. Bir kez daha tarihi yazıyor Fenerbahçe. Abu Dhabi'de muazzam bir sevinç var. Çok istediler. Helal olsun Sarı Lacivert takıma. Muazzam bir başarıya imza attılar. Önce yarı finalde Cuma akşamı Panathinaikos'u Ergin Ataman'ın normal sezonun M V P'si Kendrick Nunn'ın takımı, Cedi Osman'ın harika oynadığı Panathinaikos'u yenen Fenerbahçe şimdi de Monaco'yu seksen bir yetmiş mağlup ediyor ve muazzam bir başarıya imza atıyor. Bütün takımı kutluyoruz. Ali Koç'u kutluyoruz. Bu galibiyete Fenerbahçe'nin, Türk basketbolunun çok ihtiyacı vardı. E, maçın adamı muhtemelen yine Nigel Hayes seçilecek. yirmi sayı, normal sezonun da M V P'si olabilirdi. Harika bir sezon geçirdi. Nigel Hayes muazzam bir istatistiklere imza attı. Guduric on dokuz, Nigel Hayes yirmi sayı, Devon Hall Panathinaikos maçının yıldızı on üç sayıda kaldı. Ee, Birch on bir dakika süre aldı, iki sayı ama altı kıymetli rebound'a imza attı. Ee, Baldwin bench'ten de büyük katkı aldı Fenerbahçe. Wade Baldwin on üç sayı, Nikola Melli beş sayı, Tarık Biberovic bugün durgun gündeydi ama normal sezonun gerçekten çok önemli ismiydi. Türk ve milli takımımızın da önemli ismi Tarık Biberovic bugün yine üç sayılık bir katkı verdi. Önemli bir rebound yaptı ve Eric McCollum yılların tecrübesi Karşıyaka takımı dağılınca Fenerbahçe'ye geldi. Hiç kimse yüzüne bakmazken Fenerbahçe ona kucak açtı. O da gerçekten muazzam bir başarıyla imza attı ve bugün de üç rebound, üç sayılık bir müthiş bir katkı yaptı. Çalmış olduğu bir top kaybı da top çalması da çok kıymetliydi. İşte bu takım ruhuyla Fenerbahçe çok önemli bir başarıya imza attı ve seksen bir yetmiş Monaco takımını dize getirerek Euroleague'de tarihinde ikinci defa şampiyonluk e, ipini göğüslemiş oldu. Şampiyonluk ünvanına sahip olmuş oldu. Fenerbahçe takımı, Ali Koç, Jasikevicius, bütün Fenerbahçe takımı, yerli oyunculardan Sertaç'ı, Melih Mahmutoğlu'su, Tarık Biberovic'i de tabii ki ayrıca bir parantez açmak lazım. Onları kutlamak lazım.